Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Birol Karalı yine yeni kuşlar getirdi. İnşallah beğenirsiniz. Siyah beyazlar oyun kuşu. Tepeleri 10 numara. Kesmeleri 10 numara. Safkan oyun kuşudur siyah beyazlar. Geçen de hani sarı satmıştım, hatırlıyor musunuz ala olarak? Onlar da oyun kuşuydu. Onlar aynı kümesin kuşu. Limon arka tepe tek erkek. Basık kesme kafa sarı ala tek erkek. Sabuni de bu dişi de tek. Kuşlar tane tane 500 lira. Yalnız ben tek ala dişiyi alacağım diyorsanız olmaz. Eşiyle bozmam onu abiler. Yani kuşlar hem aynı soy, aynı kan hem de oyun kuşu. Onları parçalamam yani. Alacak adam onları bir alsın. Yani onların takımı 1000 lira. Diğerlerini tek tek alabilirsiniz. Limon erkekle sabuniyi takım yapabilirsiniz. Alayla sabuni yine takım yapabilirsiniz. Olur yani. Olmaz diye bir şey yok. Kuşlarımız güzel. Ama dediğim gibi özellikle söylüyorum. Siyah beyazlar oyun kuşu. Tek kusurları var, pasaklı. Yani iyi bakamamışlar kuşlara. İyi bakamamışlar kuşlara. İsteyen olursa bu Kuveyt miskilerini de verin. Mirolar satıldı. Kuveyt miskilerin daha talibi çıkmadı. İsteyen olursa Kuveyt miskilerini de alabilir. Bakın kafa sarılıkları falan da 10 numara. Noksansız, eksiksiz, kesiksiz. Kaplama miski. Kaplama Kuveyt miskisi. Sarı kesme kafa alamız efsane. Dediğim gibi siyah beyaz alalar zaten muhteşem. Yani oyun kuşları kuşlar. 20-25 senelik oyun kuşu. Sabunimiz dişi, limonumuz erkek. Alan hayrını görsün. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım lütfen. Karşınıza çıkan reklamları da atlamayın abiler ya. Destek olun. Birol Karalı kanalına destek olun. Mesaj atın, arama yapmayın. Mesaj atarsanız daha iyi olur. Herkes Allah'a emanet olsun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi siyah beyazlar takım. Onları bozmuyorum. Takım 1000 lira. Diğerleri kelle başı 500 lira. Şu anda kuş piyasası, bakın şöyle söyleyeyim. Şu anda kuş piyasası çok kötü. Yani alım satım yavaş. Arayan soran çok az ama bu fiyatları da yarın bir gün bulamazsınız. Eğer durumunuz varsa, aklınıza kuş beslemek varsa kaçırmayın derim yani. Yarın alamazsınız. Yani bundan bir ay sonra bu fiyatları bulamazsınız abiler. Kimse vermez. Size bu limonu kimse tane 500'den vermez. Alaları tane 500'den vermez. Sabuniyi vermez. Şu alanın güzelliğine bakın, sarı alanın. Efsane güzel. Noksansız, hatasız. Bu alalarımız da keza öyle. Çok güzeller. Sarı kafa miskilerimiz öyle. Alın abiler, kaçırmayın ya. Alın yani. Çıkın çıkın gelin.